Ziraat Bankası ülkemizin çok önemli bir bankası, ilk bankası sayılır. Osmanlı'dan beri getirilen bir kültür var. 1867'de memleket sandıkları diye kuruluyor. Memleket sandıklarıyla başlıyor. Sonra 1883'te menafi sandıkları, yani yararlı işler diye Türkçeleştirebiliriz. Ve 1916'da da aslında görev kapsamı ve kuruluş kapsamı tam olarak izah ediliyor ve bu izahta da kısaca tarıma hizmet etmek, yani bitkisel ve hayvansal üretimi o zamanki tabiriyle ziraata hizmet etmek amacıyla kuruluyor ve çiftçilerin özellikle sermaye ihtiyaçları, makine ekipman ihtiyaçları, tohum ihtiyaçları, ilaç ihtiyaçları banka tarafından bazen aynı olarak, bazen kredi olarak karşılanıyor ve 2000 yılına kadar da bankanın özelliği bu şekilde geliyor. 2000 yılında anonim şirket olarak konumlandırılıyor ve ondan sonra bazı konular farklılaşmaya başlıyor. Şimdi şu anda Ziraat Bankası gene ülkemizin en güçlü bankalarından birisi ve konsept olarak da baktığımız zaman tarıma hizmet eden tarım bankası gibi duruyor. Ama sizin de dediğiniz gibi son dönemlerde işte bankanın kredileri içerisinde tarıma ayrılan pay %36'lardan 38'lerden %14'lere 12'lere gelmiş durumda. Bunun 2022-2023 döneminde %10'lar seviyesine düşmesi bekleniyor. Yani böyle bir tahmin de var. Demek ki Ziraat Bankası kendi kuruluş amaçları üzerinden bizim bildiğimiz Ziraat Bankası olmaktan uzaklaşmakla beraber kamu iktisadi teşekkülü olması nedeniyle de kendilerince bir takım gerekçeler üzerinden de bu uzaklaşmayı izah ediyor olabilirler. Ama biz bunu kabul etmiyoruz. Bu ülkenin tarımla ilgili ciddi bir finansman kurumuna ihtiyacı var ve bu finansman kurumu olarak da görevlendirilen ve ödevlendirilen, altını çiziyorum, görevlendirilen ve ödevlendirilen banka olma hüviyetiyle Ziraat Bankası tarım sektörüne hizmet etmek durumundadır. Kamu bankaları bağış yaptıktan sonra Bankalar Kanunu'nun 59. maddesine öz sermayelerinin binde 4'ü kadar bağış yapabilecekleri için bugün Cumhurbaşkanı kararnamesi bu bağış yapma miktarları binde 4 olarak değil, bu maddenin depremle ilgili yardımları kapsamayacağına dair kararname çıktı.
Cumhurbaşkanı kararnamesi üzerinden bankaların ve bütün finansmanlarının dengelenmesi, düzenlenmesi veya bankaların talimatlandırılması sonucu çıktı. Zaten bütün kamu bankaları, Ziraat Bankası da %100'ü olmak üzere sonunda. Yani olaylar Arap saçına dönmüş durumda. Biz burada vurguluyoruz, onu da bilmiyorum. Ziraat Bankası tamam, Çiftçi Bankası, Tarım Bankası veya Ziraat Bankası kapsamı gibi görüyoruz ve böyle olmak durumundadır diyorsak bile, ama Ziraat Bankası aynı zamanda Türkiye Varlık Fonu'nda %100 olarak Varlık Fonu içerisinde, yine Varlık Fonu'nun Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı Bankalar Kanunu 59. maddesindeki binde dörtlük şartını bir kararnameyle değiştirebiliyorsa biz burada neyi tartışıyoruz? Bu binde dörtlük kararname olmadan önce, yani bugünkü kararname olmadan önce Ziraat Bankası'nın öz kaynaklarının 120 trilyon civarında olması gerekiyor ki 20 milyar lira bağış yapabilsin. Şimdi bizim isteğimiz, madem her şey bu minvalde çıkanı kararnamesiyle ve varlık fonu üzerinden karar veriliyorsa, o zaman Türkiye'de şu anda 10 ilde 4923 tane köy, 2.64 milyon çiftçi köylü nüfusu, yani kırsal nüfus, yaklaşık olarak 9,5 milyon küçükbaş milyon 100 bin civarında büyükbaş hayvan ve buralardaki bütün yapılar, konutlar bir kısmı durumda. O halde bu para bu kırsal alanın yeniden ihya ve imar edilmesi için kullanılmalıdır diye net ve kesin olarak söylüyoruz ki bu para yeterlidir aynı söyleyeyim.